Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Antalya'nın Manavgat ilçesindeki orman yangınlarından etkilenen bölgelerde helikopterden incelemelerde bulunması ve yangın bölgesinde çay dağıtması tepkiyle karşılandı. Kemal Özkiraz, Erdoğan'ın havadan yaptığı incelemeye tepki gösterdi. Twitter hesabından paylaşım yapan Özkiraz şunları yazdı. Adam açık açık eğleniyor yahu. Söndürme uçağı olmayışının tepkisi varken yangın alanını jetle geziyor. Size bu müstahak demeye getiriyor yorumunu yaparken gazeteci Fatih Portakal da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yangın bölgesi Marmaris'te vatandaşa çay fırlatmasına tepki gösterdi. Portakal, afet yerine konvoyla gelip giderken çay fırlatmak. Bu nasıl bir kafaya, nasıl bir vicdan? Devletin büyüklüğü kocaman binalar yapmakla veya çay atmakla olmuyor. Çareyi devlet olarak bulup ürettiği anda oluyor. Keşke çay yerine elimizde, vaktinde ve ihtiyaç olduğunda su atabilecek hava araçları olsaydı. Yangının kendiliğinden sönmesini umuyorum sadece. Bu insanların çaya hiç ihtiyacı yok, suya ihtiyacı var dedi.